Bu dersimizde doğal sayıları onluk ve birliklerine ayırma ile ilgili test soruları çözeceğiz. Çocuklar, sıra sizde yazısını görünce videoyu durdurunuz, soruyu kendiniz çözünüz. Çözdükten sonra videoyu tekrar başlat, doğru çözümünü birlikte öğrenelim. Videoyu durdur, soruyu okuyup çözünüz. Birinci soru. Birlikte okuyalım. Sepette bulunan yumurtaların sayısı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sepetteki yumurtaları sayalım. Doğru seçeneği bulmak için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yumurta bulunmaktadır. 8 neyi anlatıyor? Kısaca dinleyerek öğrenelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane birlik 8 sayısını oluşturmaktadır. Veya 8'in içinde 8 tane birlik vardır diye yorum yapabilirsiniz. Videoyu durdurunuz, soruyu okuyunuz. Birlikte okuyalım. 2. Şekilde verilen doğal sayı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şekildeki çubukları sayalım. Burası birlikler evi olduğuna göre her çubuk bir sayısına karşılık gelir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doğru yanıt C seçeneği 9'dur. 9 bize neyi anlatıyordu? 9 tane birliğin 9'u oluşturduğunu anlatıyordu. Yani 9'un içinde 9 tane birlik vardır diye yorum yapabiliriz. Videoyu durdurunuz, soruyu çözünüz. Üçüncü soru, birlikte okuyalım. Şekilde verilen doğal sayı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen şeklimizi inceleyelim. Birlikler evi var, onluklar evi var. Birlikler evinde birlikleri sayalım. Kaç tane birlik var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane birlik var. Onluklar evinde de bir tane onluk var. Bir onluk 9 birliğin oluşturduğu sayı 19'dur. Doğru seçenek B seçeneğidir. Videoyu durdurunuz, soruyu kendiniz okuyup çözünüz. Dördüncü soru, birlikte okuyalım. Sepette bulunan yumurtaların sayısı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sepetteki yumurtaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane yumurta vardır. Doğru seçenek 20'dir. Şimdi size 20 neyi anlatıyor? Onu kısaca bir öğrenelim. 20 demek 20 tane birlik var demek. 20 tane birliğin oluşturduğu sayıya biz ne diyoruz? 20 diyoruz. 20'yi gördüğümüz zaman 20'nin içinde ne diyoruz çocuklar? 20 tane birlik vardır diyoruz. Veya bakın gruplarsak bir onluk, iki onluk da var diyebiliriz, değil mi? Evet.
Videoyu durdurunuz ve soruyu çözünüz. Beşinci soru, birlikte okuyalım. Sepette bulunan yumurtalar ile kaç onluk, kaç birlik oluşturulabilir? Bakın şimdi onluk ve birliklerini ayıracağız. Öncelikle sepetteki yumurtaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane yumurtamız var. Yani 20 tane birlik var. 20 birlik, 20 yumurta aklımıza geliyor. Ama burada onluk ve birlik istediği için onar onar gruplama yapacağız. 10 tane yumurtayı grupladık. 10 tane de biri grupladık. Ne yaptı? Bir onluk yaptı. Geriye ne kaldı çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yumurta kaldığı için bunu da grupluyoruz. Ve buradaki 10 tane biri de ne yapıyoruz? Grupluyoruz. Ne oldu? Bir onluk, iki onluk oldu. Başka birlik var mı? Kalmadı. O zaman iki onluk yanıtı doğru yanıt. Ama burada iki onluk yanıtı yok. Öyleyse hemen evlerimize başvuralım. Bunlar neyi anlatıyor? İki tane on, şunu hiç unutmayın. Onluk evi varsa mutlaka birlik evi de var çocuklar. Öyleyse iki tane onluğumuzu onluk evine yerleştiriyoruz. Ama birlik evine yerleştirilecek birliğimiz yok. O zaman ne diyoruz? İki onluk sıfır birlik diyoruz. Ama birlik evi mutlaka ve mutlaka var. İçi boşsa sıfır birlik diye onu ne yapıyoruz? Yazıyoruz. 2 onluk sıfır birlik yanıtı C seçeneğinde vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Yani bu sorunun iki yanıtı var. 2 onlukta doğru, 2 onluk sıfır birlikte doğru yanıttır diyoruz. 2 onluk sıfır birlikte 20 sayısını oluşturuyor. 6. soruyu kendimiz videoyu durdurup çözelim. Birlikte yapalım. 6. soru. Sepette bulunan yumurtalar ile kaç onluk kaç birlik oluşturulamaz? Evet çocuklar, şimdi burada hiç artış olmadan yumurtaları bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane yumurta var, 20 birlik vardır ve o da 20 yapar. Şimdi bunlardan hiç dışarıda sayı bırakmadan kaç tane onluk, kaç tane birlik oluşturulacağını bulacağız. Ama bizden oluşturulamazı işaretlemeyi istiyor. Evet. Şimdi burada gruplayalım. 10 tane yumurtayı bir araya getirdik. 10 tane biri de bir araya getirdik. Ne yaptı? Bir onluk. Geriye kaldı 10 tane yumurta. Onu da grupladık ve 10 tane de biri grupladık. O da ne yaptı? Bir onluk. Başka birlik kaldı mı? Hayır, kalmadı. Öyleyse 2 onluk vardır yanıtı C seçeneği doğru. Ama bizden oluşturulamaz istiyor.
Hemen birlik ve onluk evine başvuruyoruz. Onluk varsa birlik mutlaka vardı. Unutmayın. Kaç tane onluğumuz var? 2 tane onluk var. Birlik var mı? Hayır, yok. 2 onluk, 0 birlik diyoruz. O zaman bu da doğru yanıt. 2 onluk, 0 birlik yanıtı doğru yanıt. 2 onluk yanıtı da doğru yanıt. O zaman oluşturulamayacak olan B seçeneğidir diyoruz ve işaretliyoruz. 2 onluk 0 birlikte çocuklar 20'yi oluşturuyor. Videoyu durdurunuz, soruyu okuyup çözünüz. 7. soru. Birlikte çözelim. Yandaki abaküsün belirttiği doğal sayı kaçtır? Şimdi abaküsümüze bakalım. Birlikler ve onluklar anteni var abaküste. Evet, birlikler evinde kaç tane birlik var bulalım. Evet, açalım kutuları şimdi. 1 birlik, 2 birlik, 3 birlik, 4 birlik, 5 birlik, 6 birlik, 7 tane birlik var. Onluklar evinde kaç tane onluk var? Açıyoruz kutuyu. Bir tane onluk var ve diyoruz ki 7 birlik, 1 onluk bize neyi veriyor çocuklar? 17 sayısını veriyor. Doğru seçenek A seçeneği. Evet, bakın birlikler evinde hep 1 1 1 kutuların içindekiler, onluklar evinde ise onluk halinde. Bunu hiç unutmayın. Şimdi kutuları kapatıyoruz. Bunların içinde neler olduğunu biliyoruz. Doğru seçenek 7A 17A seçeneğidir. Öneri, konu ile ilgili alıştırma ve konu videoları bulunmaktadır. Konu anlatımını dinleyerek ve alıştırmaları çözerek öğrenmede kalıcılığı sağlayabilirsiniz.